Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz döviz kuru sistemleri. Döviz kuru sistemleri geleneksel olarak sabit, dalgalı ve ara sistemler olarak üçe ayrılmaktadır. Döviz kuru sistemlerinin bir ucunda serbest değişken veya dalgalı kur sistemi, diğer ucunda ise sabit kur sistemi yer almaktadır. Ancak bu iki sistem de aşırı uygulamalardır. Uygulamada doğal olarak bu iki aşırı sistemin belirli özelliklerini barındıran karma modellere rastlanmaktadır. Sabit kur sistemleri. Döviz kur sistemi, ulusal para biriminin uluslararası likidite olma özelliğine sabit bir ülke parasına veya hesap birimine bağlandığı döviz kuru sistemidir. Sabit kur sistemlerinin temeli, döviz kurunun belirli bir düzeyde belirlenmesi ve piyasada arz ve talep gelişmeleri ne olursa olsun bu kurun düzeyinin sürdürülmek istenmesidir. Sabit döviz kuru sisteminde ulusal para ile yabancı para arasındaki değişim oranı parite kuru olarak isimlendirilir. Parite kuru, döviz kurunun piyasada olması istenen düzeydir. Parite kurunun izlenmesi ve korunması Merkez Bankası'nın sorumluluğundadır. Dolayısıyla sistem Merkez Bankası'nın müdahalesine açıktır. Piyasada oluşacak kurun parite tarafından belirli sınırlar arasında değişebilmesine izin verildiği sabit kur sistemine ayarlanabilir sabit kur sistemi denmektedir. Piyasa kurunun alt destekleme kurunun altına düşmesi veya üst destekleme kurunun üzerine çıkması Merkez Bankası'nın piyasaya müdahale etmesini ve piyasa kurunun tekrar belirlenmiş bant içinde döndürülmesini sağlar. Sabit kur sisteminin etkinliği Merkez Bankası'nın gücüne bağlıdır. Merkez Bankası uluslararası rezervler açısından kuvvetli ise piyasa kurunun parite kurundan uzaklaşmasına izin verilmeyecektir. Merkez Bankası'nın piyasaya müdahale etkisinin sınırlı kalması yeni bir parite kuru belirlenmesini gerektirebilir. Piyasadan gelen aşırı döviz talebi piyasa kurunun üst destekleme kurunun üzerine taşır ve Merkez Bankası müdahalesi kuru aşağıya indirmekte yetersiz kalırsa ulusal paranın değeri yabancı para karşısında düşürülür, diğer bir ifadeyle devalüasyona gidilir. Altın standartı döneminde sabit kur sistemi. Altın standartı 19. yüzyılda 1816 yılında İngiltere'de kabul görmüş, bulunduğu yüzyıl içerisinde gümüş standartı çift metal sisteminin yerini almıştır. 20. yüzyılın başında altın uluslararası standart olmuş ve Birinci Dünya Savaşı'na kadar kesintisizce uygulanmış bir sistemdir. Altın para standardında ulusal paranın altın para rejiminde mukayese edilmesi için her ülkenin para biriminin değeri belirli bir ağırlıkta derecede saf altın olarak tanımlanmıştır ki bu fiyata parite adı verilir.
Bu sistemde her ülke ulusal parasını altın standardı çerçevesinde altına bağlandığında altın standardına dahil olan tüm ulusal paralar otomatik bir biçimde sabit kurla birbirine bağlanmış olmaktadır. Diğer bir deyişle ulusal paralar arasındaki değişim oranı bu paraların kapsadığı altın miktarlarının oranına bağlı olarak belirlenir. Örnek olarak o dönemin parasıyla bir Amerikan doları 1 gram saf altına eşit ve bir Osmanlı akçesi de 2 gram saf altına eşit ise dolayısıyla bir Amerikan doları 2 Osmanlı akçesine eşit olmaktadır. Altın standartı dış ödemeler dengesini otomatik bir şekilde sağlamaktadır. Altın standardının bu özelliği David Hume'un madeni para akım mekanizması görüşüne dayanır. Hume'a göre bir ülkede madeni para miktarının artması, ülkedeki iç fiyatları arttıracak ve böylece ticaret hadlerinin değişmesiyle söz konusu ülkenin ihracatını azaltacak, ithalatı artacak bir madeni para akımı gerçekleşecektir. Bir ülkede oluşan piyasa kuru en fazla o ülkenin altın kapsamına göre belirlenen fiyatı ile kapsandığı altın miktarının taşıma giderlerinin de toplamına eşit olabilmektedir. Dolayısıyla yabancı paranın bu kuruna ele alınan ülke açısından altın ihraç noktası denilmektedir. Örnek olarak Amerika ile İstanbul arası taşıma giderleri altının gram başına 0.01 Osmanlı akçesi varsayılır ise bir Amerikan doları 2.02 Osmanlı akçesine eşit olacak demektir. Ve bunun nedeni de Amerikan dolarının 2 gram altın değerinde olmasıdır. Doğal olarak bu fiyattan yüksek bir Osmanlı akçesini Amerikan doları için ödemek yerine altının tercih edilmesini beklemek olasıdır. Bretton Woods ayarlanabilir sabit kur sistemi. Bretton Woods sistemi adını İkinci Dünya Savaşı sırasında 1944 yılında 44 ülkenin katılımı ile Amerika'nın küçük bir yerleşkesi olan Bretton Woods kasabasında gerçekleştirilen Para ve Finans adlı konferans sonucu ortaya çıkmış bir sabit kur sistemidir. Ayrıca bu sisteme IMF sistemi veya diğer adıyla da ayarlanabilir sabit kur sistemi de denilmektedir. Bu sisteme göre her ülke kendi ulusal parasını sabit bir kurdan Amerikan dolarına sabitlemiş ve ulusal paranın bu sabit kuruna dolar paritesi adı verilmiştir. Diğer ulusal paraların aksine Amerikan doları bir ülke parasına değil sadece altına sabitlenmiştir. Bu sabitte 35 Amerikan doları bir ons altına eşittir. Bu durum göz önüne alındığında her ülkenin ulusal parasını 1 dolar paritesi olduğundan ve doların da sabit bir paritede altına bağlandığından ötürü her ulusal para biriminin dolaylı olarak altın paritesi bulunmaktaydı.
Bu sistemde her ülke kendi ulusal parasını döviz piyasasında dolar paritesi çerçevesinde dalgalanma marjını en yüksek, en fazla %1'lik alt ve üst sınırlar içerisinde sınırlandırmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dış açığın hızlı bir şekilde artış görülmesinden ötürü doların altına konvertibilitesi işlemi güvenini yitirmiştir. Sonucunda dolardan altına doğru bir tercih kayması söz konusu olmuş. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'ndeki altın rezervleri üzerine ciddi bir baskı yaratmıştır. Ek olarak sistemin bozulmasından ve ödemeler bilançosundaki açığın devamlı artışından dolayı istikrar bozucu döviz spekülasyonları görülmüştür. Bu gelişmeler neticesinde 1973'te sanayileşmiş ülke paralarının dalgalı kura bırakılması ile sistem bozulmuş oldu. Evet arkadaşlar, burada görüyoruz, bu bir grafik. Sabit kur sisteminin avantajları. En önemli faydası enflasyonu düşürme ve ekonomiyi istikrara kavuşturmasıdır. Döviz kuru riskini azaltır, rekabetçi devalüasyon ve revalüasyonlara engel olabilmektedir. Sabit döviz kur sisteminin dezavantajları. Sabit kur sisteminde paritenin devamlı olarak sabit tutulmasının zorluğudur. Merkez Bankası'nın yeterli dış rezerve sahip olması gerekir. Sabit döviz kuru sisteminde bağımsız para politikası uygulanmaları ortadan kaldırılmaktadır. Güven sorunu. Spekülatörler hükümetin sabit kur düşürmesinden şüphe duyarsa hemen o paradan kaçıp sağlam paraya yönelirler. Bu ise ulusal para üzerindeki baskıları daha da artırıp olası bir devalüasyonu kaçınılmaz kılar. Bir büyük yabancı ülke parasının uluslararası rezerv olarak tutulması emisyon kazançları sorununu doğurur. Katı sabit kur rejimi. Sabit kur sisteminin uygulanmada en katı örneği. Para birliği içindeki ülkenin o para birimini kabul etmesi ve kendi para politikalarını bağımsız bir biçimde belirleme yetkisini Birlik Merkez Bankası'na devretmesidir. Bu durumda bir ülke ekonomisinde baş gösteren iç ve dış dengesizliklere doğrudan müdahale edilmemektedir. Bu sistemde belirlenen bir ortak para birimine ulusal paralar bir dönüşüm kuruyla aktarılır veya güçlü bir para birimine ülke paraları sabit kurla bağlanır. Belirli bir aralık içinde kura hareket etmesine izin verilmesidir. Yumuşak sabit kur rejimlerinden bahsediyoruz şu anda. Sabit kur sisteminin yumuşatılmış örneklerinden biri de Clawing Peg uygulamasıdır. Bu kur sistemi uygulamasında hükümetin belirlediği sabit kur sık aralıklarla enflasyon, dış ticaret açığı, uluslararası rezervler gibi çeşitli göstergeleri dikkate alarak belirli bir sabit oranda ayarlanması söz konusudur.
Karma kur rejimleri, esnek kur rejimine karşın kurun döviz piyasası değerinin müdahalelerle yönetilmeye çalışılması esasına dayanır. Bunlardan biri bant içinde sürünen parite uygulamasıdır. Bu sistemde döviz kuru denge değerinin oluşmasında piyasa güçlerine daha fazla yer verilmesi mümkün olmakta. Hükümetin kur gözetimi belirli makroekonomik göstergelerle düzenli bir bant içinde kalmasıdır. Serbest dalgalı kur rejimi. Ulusal para değerinin piyasadaki dövizin arz ve talebine göre serbest olarak belirlendiği, resmi müdahalenin olmadığı kur sistemidir. Sabit kur sisteminin tam tersidir. Sabit döviz kuru rejimi, değişken kur sistemi veya esnek kur sistemi olarak da bilinir. Forex piyasasında al-sat işlemleri yapılan ulusal para biriminin değeri diğer para birimleri karşısında sürekli değişikliğe uğrar. Bazı durumlarda para birimlerinde dalgalanmalar artabilir ve bunun karşısında bir para biriminin değeri fazla yükselebilir veya beklenmedik bir şekilde değeri fazla düşebilir. Dalgalı döviz kuru rejimlerinde kamu müdahalesi beklenmez. Ancak böyle zamanlarda uygulama kısmında merkez bankaları piyasada döviz alım satım işlemleri yaparak ulusal para biriminin piyasadaki değerini kontrol etme açısından bir yola gider. Buna da müdahaleli serbest kur rejimi denilmektedir. Türkiye'de 1980'lere kadar sabit kur rejimi hakimken 2001'e kadar kademeli olarak serbest kur rejimine geçilmeye başlanmıştır. 2001 krizinden sonra ise dalgalı kur rejimi uygulanmaya başlamıştır. Dalgalı kur sisteminin avantajları dışsal şoklara ve reel sektörden gelen şoklara karşı dirençlidir. Kur tamamen serbest olduğundan etkin izleyen bir döviz piyasasında kurlar yeni oluşan durumlara ve şoklara hızlı bir şekilde ve tam olarak uyum sağlar. Dış ticarette kurun değerlenmesine bağlı olarak bir rekabet kaybı yaşanmaz ve ödemeler dengesi açısından da bir sorun ortaya çıkmaz. Kendiliğinden bir denge sağladığı için dış rezerv ihtiyacı azalmış olur. Dalgalı kur sisteminin dezavantajları, burası biraz fazla çünkü dezavantajlı bulunduğu için. Dalgalı kur sistemi, kurların gelecekteki değişmeleri konusunda belirsizliğe yol açtığı için uluslararası ekonomik işlemlerde riskleri artırmaktadır. Bunun anlamı dış ticaret ve uluslararası sermaye hareketlerinin bir bakıma kısıtlanması demektir. Eğer iş adamları yapacakları dış alım veya satım işlemlerinin bedelini önceden sağlıklı bir biçimde tahmin edemezlerse bu durum onların dış ticaret işlemlerinde caydırıcı bir etkiye sahip olacaktır. Maliyet enflasyonunu oluşturur. Ulusal paranın değer kaybetmesi durumunda dışarıdan ithal edilen malların ve ham maddelerin fiyatları yükselecektir.
Bu işçileri reel gelirleri korumak maksadıyla ücret artışı talebinde bulunmaya itecektir. Diğer taraftan paranın değer kaybı ile birlikte sanayide kullanılan yabancı ham madde ve yarı mamul fiyatları da aynı şekilde yükselecektir. Böylece bir yandan ücretlerin artışı, diğer yandan ithal mal girdilerinin fiyatlarındaki artışlar üretici üretim maliyetlerini yükseltecektir. Sonuç olarak tüm bunlara bağlı olarak ekonomi enflasyonist bir ortama sürülecektir. İstikrar bozucu spekülasyon, ulusal paranın değerindeki bir düşmeyi spekülatörler bunu ileride daha büyük düşüşler olacağı şeklinde yorumlayarak elindeki ulusal parayı satıp daha sağlam paralara geçiş yapma yoluna gidebilir. Bu duruma ulusal para daha büyük bir değer kayıplarına uğramış olacaktır. Yönetimli dalgalanma. Yönetimli kur sistemlerinde döviz kurları arz ve talep koşullarına bırakılmışlardır. Ancak Merkez Bankası'nın kurlar üzerinde gözetimi ve müdahalesi söz konusudur. Önceden ilan edilmiş bir kur hedefinin olmadığı ve yönetimli dalgalanma rejiminde parasal yetki kurumu döviz kurundaki kısa dönemli dalgalanmaları azaltmak ve piyasadaki likiditeyi korumak amacıyla döviz kuruna müdahale etmektir. Amaç kısa süreli aşırı dalgalanmaları engellemektir. Döviz kurunu asıl belirleyen öğenin piyasa güçleri olması nedeniyle söz konusu müdahaleler döviz kurunun uzun dönemdeki eğilimini etkileyecek kadar büyük ölçekli değildir. Yönetimli dalgalanma hem serbest dalgalanan hem de sabit kur sisteminin belirli özelliklerini taşıyan karma bir uygulama niteliğindedir. Bu şekilde her iki sistemin de olumlu yönlerini bir araya getirmesiyle her iki sistemden de yararlanmak ve olumsuz yönlerden kaçınmak mümkün olmaktadır. Merkez Bankası kurların uzun vadeli trendini bozmadan kurlardaki kısa süreli aşırı dalgalanmaları gidermek için kullanılabileceği bir diğer bir yöntem ise rüzgara karşı durma politikasıdır. Rüzgara karşı durma politikasını şöyle özetleyebiliriz. Döviz kurunda kısa süreli bir talep fazlası ortaya çıkınca Merkez Bankası bu fazlanın belirli bir oranına kadar piyasaya döviz satışı yapacak. Bu sayede ulusal paradaki değer kaybı yumuşatılmış olmaktadır. Bunun gibi kısa süreli bir döviz fazlası durumunda piyasadan aynı oranda döviz satın alarak ulusal paranın değerinde artışı frenlemektir. Bu tarz bir politikanın uygulanması kurlardaki uzun dönemli trendi etkilemeden kısa süreli dalgalanmaların şiddetini azaltacaktır. Ayrıca söz konusu müdahaleleri gerçekleştirebilmek için doğal olarak Merkez Bankası yeterli miktarda döviz rezervine sahip olmak zorundadır.
Dünya genelinde en yaygın kullanım alanı bulunan sistemlerden biri olan yönetimli dalgalanmanın iki çeşidi vardır. Bunlar gözetimin amacına göre temiz ve kirli dalgalanmalardır. Temiz dalgalanma sisteminde kısa süreli ve düzensiz dalgalanmaların ortadan kaldırılmasına yönelik olarak döviz kurlarına müdahale edilmektedir. Kirli dalgalanma sisteminde ise döviz kurlarına müdahale ile ülkenin rekabet gücünün artırılması amaçlanıyorsa bu sistem kirli dalgalanma olarak adlandırılır. Dış piyasalarla rekabet gücünü yapay olarak arttırmak için döviz piyasalarına yapılan bu tarz müdahalelere kirli dalgalanma denilmektedir. Aralık içinde dalgalanma. Bu sistemde kurlarının belirlenen bir aralık içinde serbestçe dalgalanmasına izin verilmektedir. Eğer kurlar belirlenen bandın dışına çıkarsa para otoritesi müdahale eder ve bandın genişliğini değiştirebilir. Merkez parite olarak belirlenen aralığın ortalama değeri kurlara bir belirlilik kazandırırken kurların bu aralık içinde dalgalanabilmesi dışsal şokların etkisini azaltmaktadır. Aralığın genişliği daraldıkça sabit kur sistemine, genişledikçe dalgalı kur sistemine yakınsanır. Bu sistemde aralığın belirlenmesi bir problem niteliği taşımaktadır. Çok dar belirlenen aralık istikrarsızlığı ve spekülasyonu beraberinde getirebilmektedir. Bant aralığı daraldıkça sistemin kredibilitesi azalmaktadır. Bu sistem uygulamada sınırların genişliğine göre dar aralık ve genişletilmiş aralık diye iki başlık altında incelenebilir. Dar aralıkta döviz kuru belirlenen oran örneğin %1 olarak değişir. Bu sistemde aralığın belirlenmesi çok önemlidir. Eğer aralık çok dar belirlenecek olursa spekülasyonlara ve istikrarsızlıklara neden olabilir. Eğer aralık yeterli oranda ise sık sık kur değişikliğine ihtiyaç kalmaz. Genişletilmiş aralık milli paranın piyasa koşullarına göre potansiyel olarak kaydedebilecekleri değer kazanma ve kaybetme limitleri içinde dalgalanmasıdır. Genişletilmiş aralık sisteminin temel amacı döviz kurunun kamu otoritesi tarafından başlangıç paritesi civarında tutulmayacağını varsayan spekülatörlerin istikrarı bozucu işlemlerini engellemektir. Kaygan aralık. Kaygan aralık sisteminde aralık içinde dalgalanma kur sisteminden farklı olarak aralığın ortalama değeri sabitlenmemiştir. Bu ortalama değer belli olmayan sürelerle ayarlanmaktadır. Genelde yüksek enflasyon gözlenen ekonomilerde uygulama alanı bulunan bir sistemdir.
Kaygan kur sisteminde ayarlanma süresinin ve sıklığının bilinmemesi piyasalarda belirsizliğe yol açabilir. Sürünen bantlar. Sürünen bantlar içinde değişken bir kur sistemi, ulusal paranın değerinin merkezi bir kur tarafından en az %1'lik dalgalanma marjı içerisinde sürdürüldüğü ve merkezi kurun seçilmiş sayısal göstergedeki değişikliklere göre düzenli aralıklarla ayarlandığı bir kur rejimidir. Bu kur sisteminde taahhüdün bulunması para politikası üzerinde bazı sınırlamalar getirmektedir. Para politikasının bağımsızlığı bant genişliğine göre değişir. Bu sistem 1960 ve 70'lerde Şili, Kolombiya, Brezilya'da uygulanmıştır. Sürünen parite sistemi 2000 yılı istikrar programıyla Türkiye'de de uygulanmış ancak 2001 yılının Şubat ayında yaşanan krizle birlikte bu uygulamadan vazgeçilmiştir. Para kurulu. Para kurulu sistemi yerli paranın emisyonunun sabit bir kur üzerinden belirli bir rezerv paraya bağlandığı ve ulusal paranın ancak döviz karşılığında çıkarabildiği bir sistemdir. Para kurulunun kağıt ve bozuk para miktarını belirleme yetkisi ve ihtiyari para politikasını izleme olanağı yoktur. Para kurulu tarafından yapılan tüm işlemler otomatik ve pasiftir. Para kurulunda Merkez Bankası hiçbir özel ve kamu kuruluşuna kredi veremez. Para kurulu altında hükümet harcamalarının finansman kaynağı sadece vergiler ve borçlanmalardır. Para arzının otomatik bir mekanizmaya bağlanması, ihtiyari para politikası izlenmesi imkanının bulunmaması ve döviz kurunun sabitleştirilmemesi para kurulu sisteminde parasal disiplini sağlayan başlıca unsurlardır. Para kurulu sisteminde Merkez Bankası'nın para yaratarak bütçe açıklarını finanse etmesine yasak olmasından dolayı mali disiplin sağlanmış olur. Dolarizasyon, tam dolarizasyon. Dolarizasyon, ulusal paranın tedavülden kaldırılarak başka bir ülkenin parasının yasal olarak dolaşıma sokulduğunu bir tür katı sabit kur uygulamasıdır. Dolarizasyon uygulamasına geçiş iki taraflı bir anlaşma veya tek taraflı bir karar ile gerçekleştirilebilir. Dolarizasyon uygulaması ile ulusal paranın terk edilmesi, diğer paralar karşısında ulusal paranın değerini gösteren bir döviz kurunun sürdürülmesi zorunluluğu da ortadan kalkar. Diğer bir ifadeyle ödemeler bilançosu fazla para tabanında bir artışa yol açarken ödemeler bilançosu açığı da bir azalmaya yol açacaktır. Kur sistemlerinin gelişimi. Altın para dönemi. Ulusal paralar arasındaki değişim oranı ilgili paraların altın kapsamına göre belirlenir.
Döviz kurlarındaki değişmeler altının bir ülkeden diğerine gönderilmesi için gerekli masrafların belirlendiği altın ithal ve ihraç noktalarıyla sınırlıdır. Dış denkleşme otomatik gelir ve fiyat mekanizması yoluyla sağlanır. İktisat politikasının başka gelen amacı dış dengedir. Başta gelen amacı dış dengedir. Oyunun kuralları uyarınca ülkeler dış dengesizliğin para arzı üzerindeki ekonomik etkilerini önleme yolunda gitmeyecektir. İki savaş arasındaki buhran dönemi. İkinci Dünya Savaşı'nın arifesine gelindiğinde uluslararası mali alan tam bir karışıklık içinde bulunuyordu. Evrensel altın standardı yıkılmış, onun yerine birbirinden ilgisiz başlıca üç para bloğu olmuştur. Birincisi, kambiyo kontrolü uygulayan geniş bir grup ülkenin ulusal paralarını konvertibilitesini yitirmiş, bu ülkeler ticaret iki yanlı kanallarla yaptırmıştır. Yüksek gümrük tarifeleri ve sıkı miktar kısıtlamaları yaygın uygulamalar durumunda gelmiştir. Sabit kurdan parası aşırı değerlenen ülke devalüasyon yapıyor ancak ticaret ortakları da bundan zarar görmemek için karşı devalüasyonlara başvuruyorlardı. 2. Altın bloğuna bağlı ülkelerde sabit kurdan doğan dış açıklarını önlemek için gümrük tarifelerini yükseltmek ve yoğun miktarda kısıtlamaları uygulamaktaydılar. Üçüncüsü, yalnız sterlin bölgesi içinde ticaret bir ölçüde serbest yürütülüyor ve paralar oldukça sınırlı bir konvertibiliteye sahip bulunuyorlar. Bretton Woods sisteminin genel özellikleri. Bretton Woods sistemi analitik olarak ayarlanabilir sabit kur modeline dayanır. Bretton Woods sistemine göre Amerika Birleşik Devletleri'nin dışındaki tüm IMF üyeleri resmi kurdan paralarının değerlerini dolar cinsinden tanımlamışlardır. Bir paranın resmi dolar karşılığına onun dolar paritesi adı veriliyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin ise ayrıcalıklı bir durumu vardı. Bu ülke doları başka bir ülkenin parasına değil, yalnız bir ons 35 dolar fiyatında altına bağlanmıştır. Bretton Woods sistemi. Bretton Woods konferansları. Konferansta Keynes planı ile White'ın hazırladığı planlar tartışılmıştır. Keynes'in planının dış açıkla karşılaşılan ülkelere otomatik olarak kredi sağlayacak bir mekanizmasının kurulması öngörülüyordu. Ayrıca bu plan Uluslararası Clearing Birliği'nin kurulmasını içeriyordu. Bu birlik bir tür Dünya Merkez Bankası veya Ulusal Merkez Bankalarının Merkez Bankası gibi çalışacak, Bancor adı verilen bir uluslararası ödeme aracı çıkartacak ve dış ödemeleri çok yanlı olarak denkleştirecekti. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ise altın standardı gibi istikrarlı ve sabit kurlara dayanan bir sistem öngörüyordu.
Ayrıca sistemin 1920'lerdeki benzer biçimde enflasyonist olmaması için dış denkleşme zorunluluğunun sadece açık veren ülkelere yüklenilebilmesini istiyordu. Bretton Woods konferanslarında ayrıca Uluslararası Para Fonu IMF ile Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası kurulmasını kararlaştırıldı. Sonrasında ise yeni bir sisteme Bretton Woods sistemi ve IMF sistemi denmiştir. Bu anlaşmaya Sovyetler Birliği ve öteki sosyalist ülkeler, Romanya hariç imza koymadıkları için bu sisteme batılı kapitalist ülkeler dahil olmuşlardır. Doların devalüe edilmesi ve Bretton Woods sisteminin çöküşü. Amerika Birleşik Devletleri ödemeler bilançosunda fazla veren Almanya ve Japonya gibi ülkelerden paralarını devalüe etmelerini istemesine karşın bu ülkeler devalüasyona yanaşmamışlardır. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'ndeki diğer ülkelerin devalüasyonu zorlamak amacıyla 1971 yılında bir dizi önlemler alındı. Gümrük vergileri %10 artırıldı ve yerli malların satımına vergi indirimi sağlandı. Son olarak da yabancı merkez bankalarının arz edecekleri doların altına dönüştürme zorunluluğu geçici olarak askıya alındı. Bretton Woods sisteminin çöküş nedenleri. Dış denkleşme sorunu. Bretton Woods sistemi altın standardı veya dalgalı kur sisteminde olduğu gibi otomatik bir denkleşme mekanizmasına dayanmıyordu. Denkleşme sorunu hükümetlerin alacağı kararlara bırakılmıştır. Likidite sorunu, sabit kur rejimlerinden dış açıkları finanse etmek için uluslararası rezervler gerek duyulur. Çünkü açık veren bir ülkede döviz talebinin döviz arzını aşması karşısında kur yükselme eğilimi gösterecek. Bunu önlemek için de Merkez Bankası'nın piyasaya müdahale edilip döviz satması gerekecektir. Güvenlik sorunu. Bretton Woods sistemi yukarıda değinildiği gibi bu uygulamaların sürdürülebileceği konusunda güvensizlik doğuran, o yüzden de adeta spekülasyonu körükleyen bir sistemdi. Emisyon kazançları sorunu, altın ve gümüş gibi parasal olarak kullanılan madenlerin üretimi için diğer mallara olduğu gibi değişen ölçülerde reel üretim faktörüne gerek vardır. Az gelişmiş ülkelerin kalkınma sorunları. Bretton Woods sistemi az gelişmiş ülkelerin gereksinimlerini karşılayamamıştır. Maastricht Antlaşması ve Parasal Birlik. 1991 yılında Hollanda'da Maastricht kentinde toplanan Avrupa Topluluğu Bakanlar Konseyi içinde mal, hizmet, emek ve sermayenin serbest dolaşımı ile birlikte tek para biriminin kabulünü öngörecek bir antlaşmaya imza koymuşlardır. Bu antlaşmada öngörülen Euro 1 Ocak 1999 yılında uygulamaya konmuş ve ülke paralarını geri dönülmez bir biçimde Euro'ya dönüştürmüştür.
Euro kullanımına girilmiştir. Özetle ekonomik ve parasal birlik hedefine öngörüldüğü gibi 3 aşamada geçilerek ulaşılmıştır. Birinci aşama 1 Temmuz 1990 31 Aralık 1993. Bu aşamada sermaye hareketlerinin serbestliği sağlanmasına ve üye ülkelerinin ekonomi ve maliye politikalarını birbirine yakınlaştırılması çalışılmıştır. İkinci aşama Avrupa Para Enstitüsü kurulmuş ve bu kurum Avrupa Merkez Bankası'na dönüşerek özerk biçimde topluluk politikasını yönlendirmesi yönünde çalışmalar yapmasını amaçlamıştır. Üçüncü aşama ekonomik ve parasal birliğin son aşamasına geçer. Kur rejimleri ve Türkiye uygulaması. Türkiye 1980'li yıllara gelene kadar sabit döviz kur rejimi uygulamıştır. Bu rejim TL değerinin Merkez Bankası'nca belirlenmesi ve o değerde sabit tutulması yoluyla uygulanmıştır. TL'nin değerinde ortaya çıkan ve çoğunlukla değer kaybı biçiminde olan değişiklikler genellikle bir defada ve devalüasyon biçimindeki müdahalelerle düzeltilmiş ve bu kez de yeni bir parite sabit kur olarak belirlenmiştir. Kur rejimindeki üçüncü değişiklik 2000'lerde yapılmış ve 2001 krizi öncesinde Türkiye bant içindeki dalgalanma rejimi uygulanmıştır. Bu rejim uzun süreli olmamış, 2001 kriziyle birlikte çökmüştür. Kriz sonrasında Türkiye dalgalı kur rejimine geçtiğini duyurmuş ve uygulamada müdahaleli dalgalı kur rejimi uygulanmaya başlanmıştır. Türkiye'nin bugün uyguladığı kur rejimi dalgalı müdahaleli kur rejimidir. Merkez Bankası kurlarda ortaya çıkan aşırı oynaklık hallerinde ihale yoluyla ya da önceden ilan edilmiş alım-satım uygulamalarıyla kurlara müdahale ederek istediği sınırlara çekmeye çalışmaktadır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videom buraya kadardı. Her şey için çok teşekkürler.